Gelecekte ne olacak?
Niye?
Internet gazeteciliği.
Yani gelecek internette bir gün bir yıl neredeyse. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. Bundan bir yıl önce iPad'lerin bu noktaya geleceğini öngörmüyorduk. Birden değişti her şey. Her şey sürekli ivme değiştiriyor, yön değiştiriyor. O yüzden çok uzun projeksiyonlar gerçekçi olmuyor. Bir dönem mesela WAP diye bir şey vardı. Herkes WAP WAP diye ölüyordu. WAP dünyanın en büyük fiyaskosuna dönüştü.
Bitti değil mi?
Patladı. Ne yatırımlar yapıldı WAP için?
Tabii.
Patladı gitti.
Tabii.
Bugünden öngördüğümüz bu da olacak, patlayacaktır. Ama asıl olan bizim için gazetecilik faaliyetlerine evrensel ilkelere bağlı kalarak insanların güvenini zedelemeden dürüst olarak, objektif olarak yapıyor olmak. Temel bu. Diğerleri kullandığımız araçlar ve o araçları yaparken bizi zenginleştirecek teknoloji.